Damla aksam sana doldurur musun kalbini benimle? Çaylar kahveler tazelendiyse efendim, yani bazen istekler yetişemiyor. Ondan dolayı hemen ben isimleri falan e, böyle özellikle not aldım ki hani istek yaptık, isminiz en azından okunsun, tadı olsun. <laughs> Ne diyeyim? E, affedin yetiştiremeyeceğimiz istekler olursa ama hemen söyleyeyim. Yasemin Hanım nezaketi istemiş, Ayhan Bey camdan kalp istemiş, Müfide Hanım hesapsız değil, İlknur Hanım Sen Ağlama şimdi söyleyeceğiz. Ee, Eda Hanım, e, Ersin Bey, Nilay Hanım, Gamze Hanım, Selçuk Bey, Dağlara düşünce ayaz, bilmece kalbim ellerinde. Bütün isteklerinizi okuyoruz. Yani daha doğrusu gönderdiğinizi orada okuyoruz, burada okuyamıyor biliyoruz. <laughs> Burada okuyor Türkçe. Bütün isteklerinizi okuyorum ama. Yani burada olmasa da evde okuyorum. <laughs> Yani yazdıklarınızı okuyorum efendim. Ama mesela çok güzel bak mesela Berkay Bey. Etek sarın sen etekten sarsan. Belki vaktimiz olursa yapacağız. Çünkü şu anda eğer herkes yerleştiyse İlknur Hanım'ın bir isteği var. Onu arkadaşlarımla hemen konuştum girmeden önce. Bir değişiklik yapayım. Ee, belki de bir ilk olacak. Biz yapmış olalım onu. Re minör. Yani bağlamayla çalalım ilk giriş. Ondan sonra ama...
Hasret oldu, ayrılık oldu, hüzünlere büründü saatler. Gördüm akan iki damla yaş, ayrılıkla sevgiyle beraber. Bir şarkı, bir şiir gibi yaşadım canım acılarla. Senden bana hatıra şimdi sakladım sevgili kederler. Bir sır gibi saklarım seni, bir yemin, bir gizli düş gibi. Ben bu yükü taşırım, sen git, git acılanma. Sen ağlama, dayanamam. Ağlama göz bebeğim, sana kıyamam. Al yüreğim senin olsun, yüreğim bende kalırsa yaşayamam. Sen ağlama, dayanamam. Ağlama göz bebeğim, sana kıyamam. Al yüreğim senin olsun, yüreğim bende kalırsa yaşayamam.
Bir sır gibi saklarım seni, bir yemin, bir gizli düş gibi. Ben bu yükü taşırım, sen git, git, acılanma. Sen ağlama, dayanamam. Ağlama göz bebeğim, sana kıyamam. Al yüreğim senin olsun. Yüreğin bende kalırsa yaşayamam. Sen ağlama, dayanamam. Ağlama göz bebeğim, sana kıyamam. Al yüreğim senin olsun. Yüreğin bende kalırsa yaşayamam. Sezen Aksu'ya selamlar olsun. Ne güzel şarkılardır. Gelsene istemiş Mesut.